Alo Erkan Başkanım, iyi akşamlar.
Akşamlar.
Ee, şu an T V iki yüz altmış iki ve Orta Yaka T V'de canlı yayındayız.
Ha, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, ee, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Gülay Hanım'la beraber sizi dinliyoruz.
İyi akşamlar başkanım, Gülay ben.
Nasılsınız Gülay Hanım, iyi misiniz?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Biraz üşütmüşüz. Kusura bakmayın, sesim belki çatallı
Çok geçmiş olsun.
Tabii,
gelirse.
Yok, şu an sesiniz çok iyi, çok geçmiş olsun.
rica ederiz.
Ee, depremle ilgili görüşlerinizi, çalışmalarınızı öğrenmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Kısaca anlatırsanız çok seviniriz.
Elbette ki. Şimdi şöyle, deprem büyük bir afet.
Hı hı.
Biz bunu doksan dokuzda yaşadık ama e, gidip gördüğümüz zaman doksan dokuzdaki depremin gerçekten çok küçük kaldığını gördük. Bizim için çok büyük afet olmasına rağmen.
Evet,
Şöyle, e, biz ilk günden itibaren burada e, zaten farkındalık çalışmalarına başlamıştık. İlk iki gün kendi üyelerimiz, Kocaeli Sivas İş İnsanları Derneği bünyesindeki arkadaşlarla bayağı bir e, para topladık. Bunlarla aynı yardım yapmak adına.
Hı hı.
Çünkü bize gelen bilgiler e, şu şekildeydi. E, gerek sosyal medyadan, gerekse oradan bize ulaşan arkadaşlarla. Ekmek yok, su yok, burada kimse yok. Biz de şöyle düşündük. E, çok farklı illerde olduğu için bu afet, biz de elimizi hiç yoksa e, taşın altına koyup aynı yardımlar noktasında insanların, dışarıda kalanların hiç yoksa ihtiyaçlarına cevap verelim diye e, bir şeye başladık, çalışmaya başladık.
Hı hı.
E, çünkü o şekilde tweetler geliyordu, o şekilde paylaşımlar oluyordu.
Hı hı. Sosyal medya etkisi diyelim.
Tabii tabii onun etkisi e, ve e, bayağı bir su aldık. Sonrasında ısıtıcılar aldık, elektrik sobaları, işte ısıtıcılar, şunlar falan. Bayağı bir e, kamyon doldurup buradakini afat bölgeye gönderdik.
Hı hı.
Ama içimiz yine şey değildi, rahat değildi.
Evet.
E, sonrasında yaklaşık on beş kişi, e, evet on beş kişilik bir kadroyla biz bu sefer yola çıkmak istedik ve arama kurtarma için yola çıktık.
Hı hı.
Giderken de bir minibüs dolusu yine aynı yardım götürdük.
Hı hı.
altı yüz tane ekmek aldık. Ekmek yok diyorlardı çünkü.
evet.
Gittiğimizde elimiz boş gitmeyelim diye. E, arabaya suları doldurduk, kahvaltılık malzemeler söylemesi ayıp. Yani olması gereken ne varsa ilk etapta verebileceğimiz bozulmayacak.
Hı hı.
Ama gittiğimiz zaman orada durumun çok daha kötü olduğunu gördük.
Evet.
E, çok uzun süren bir yol. Sonrasında işte İskenderun'a girdik. İskenderun e, kötüydü, çok kötüydü. Ama biz Antakya'nın daha kötü olduğunu bilmiyorduk.
Evet.
Yukarılara doğru çıktığımız zaman artık olay çok daha kendisini hissettirdi. E, ve e, İlk gün gittik. Çok sıkıntılı yollar, hiçbir şey çalışmıyor. Telefonlar çalışmıyor, navigasyon çalışmıyor, arkadaşlara ulaşamıyoruz, ekipten koptuk. Kendi araçlarımızda bizim bir sürü kırıcılar, jeneratörler. Yani ben durumu anlat, anlatıyorum herhalde, betimlemelerim de iyidir ki siz onu şu an yaşıyorsunuz diye düşünüyorum. Evler yollara dökülmüş. Yani insanlar zaten yok. İnsanların nerede olduğunu kimse görmüyor. Ee, yani gerçekten çok kötü e, dakikalar, çok kötü anlardı.
Evet.
Ama sonlara doğru, akşama doğru biz bir şekilde şeyde buluştuk. Hatay'ı bilen var mı bilmiyorum. Defne.
Hı hı. Defne ilçemizde.
Defne, Defne'de buluştuk ve oraya gittiğimiz zaman e, Gölcük Belediyesi'nin çadırı vardı. Orada e, söyleme sayıp e, onların vermiş oldukları çorbalardan içtik.
Hı hı.
İnsanlar e, oradan bir şekilde besleniyorlardı.
Evet.
E, tabii bizi çok mutlu etti. Gölcük Spor'un arabasını gördük. Gölcük İtfaiyesi, işte Başiskele. Bir anda kendimizi daha güçlü hissettik orada.
Hı hı. Evet.
Çünkü bizden birileri vardı ve burada bir şeyler yapılıyordu.
Bizden biri. Evet.
Onu gördük. Ee, arkaya döndüğümüz zaman da koskoca Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Darıca Belediyesi'nin içinde olmuş olduğu afet çadırını ve zaten orada artık dedik biz e, burada biz bir yere entegre olalım ve arama kurtarmaya başlayalım.
Evet.
Ertesi gün Başiskele Belediyesi ile beraber entegre bir şekilde enkaz başlarına gittik. Tabii kontrolsüz birçok e, yer vardı. Yıkılmış binalar, e, gördüğünüz cenazeler çok fazlaydı.
Hı hı.
E, sesleri biz de duyuyorduk ama elimizden gelecek bir şey yoktu. Çünkü e, bir organizasyon sıkıntısı mutlaka yaşanıyordu orada.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar biz e, bize gösterilen yerlere girdik. İlk etapta canlıya rastlayamadık. Çok üzgünüz.
E, maalesef.
Ee, ama orada cenazelerini bekleyenlere işte cenazelerini hiç yoksa bir şekilde ulaştırdık diyelim. Ee, ilk günlerde onun için bayağı mücadele ettik. Çok soğuk, aynı zamanda geceleri eksi iki, eksi üç oluyordu. Elektrik yok, su yok. Çok affedersiniz, hiçbir şekilde tuvalet imkanı yok.
Evet.
E, ama işte Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bir tane okulu, sağlam bir okul vardı. Onu kendisine göre ayarlamış ve orada her türlü halka, her türlü hizmeti sunuyordu.
Hı hı.
E, ve tuvalet ihtiyacı için de orayı kullanıyorlardı ve su, çeşmelerden su akıyordu orada. Bu çok büyük bir nimetti, onu söyleyeyim.
E, tabii ki.
Yani burada ben onu, şunu gördüm. Gerçekten Tahir Başkan, Tahir Büyükakın'ın oradaki kendisini de gördüm. Çünkü geceleri orada bir kaos ortamı oluşuyordu. O zamana kadar oradaydı.
Evet.
Sürekli oradaydı. Daire başkanları da oradaydı. Ben bunu son yazımda da yazdım. Ve hiçbir şekilde siyasi bir taraf olarak bunu söylemiyorum. Hatta bugün e, bir arkadaşımla görüştüm. İzmit Belediyesi koordinatörü. E, kendisi İzmit Belediyesi'nin oradaki etkilerinden bahsetti. E, çok mutlu oldum.
Evet başkanım.
Gerçekten onlar da orada şu an e, Fatma Başkan'la aynı şekilde mücadele ediyorlar. Kendi daire başkanlarıyla beraber, koordinatörleriyle beraber.
Evet. Hı hı.
E, şunu söyleyeyim. Kocaeli İtfaiyesi, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kocaeli'nin tüm belediyeleri Hatay'da şu anda parmakla gösteriliyor.
Evet.
Bu da bizim gurur kaynağımız.
Evet.
O an kendimizi orada çok güçlü hissettik.
Hı hı.
Ee, yalnız şunu söyleyeyim.
Evet başkanım, sizi dinliyoruz.
Hatay, Hatay bundan sonrasında hani biz bir ders çıkardık ya burada, biz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak işte burada yaşamış olduğumuz afetten ders çıkardık. Arama kurtarmalarda çok büyük e, fayda gösterdik.
Evet.
Sonrasında hep işte lider olduk. Orada Hatay'da da olduk, Maraş'ta da olduk, Malatya'da, her tarafta olduk. Yalnız e, Hatay'ın böyle bir şansı <coughs> pardon, ben çadırda üşüttüğüm için kusura bakmayın.
Hı hı. Geçmiş olsun tekrardan.
Hala
Rica ederiz. Geçmiş
Evet, biraz daha
yani
olsun.
e, toparlayabilirsek başkanım, e, süremiz de azalıyor.
hızlı bir şekilde şunu söyleyeyim.
Evet, lütfen.
E, Hatay Belediyesi hiçbir şekilde orada yoktu. Çünkü Hatay Belediyesi bitmişti. E, o yüzden bundan sonraki sürelerde e, inşallah yani bu ders olur ve onlar da bir şekilde kendilerini geliştirirler. Çok büyük bir afet.
Evet.
Çok üzgünüz.
Allah bir daha yaşatmasın diyoruz. Tedbirlerimizi almak gerekiyor.
Bundan sonrası için ne yaparız düşünüyoruz. Hep beraber dernek olarak da inşallah devam edecek.
Evet.
Ee, biz zaten bunu kamuoyuyla paylaşacağız.
Evet.
Olacak şeylerde de her türlü destekler için sizlerle de irtibata geçeceğiz. Çok teşekkür ederim bu yayınınız için de.
Evet. Ee, biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Ee, kolaylıklar diliyorum.
ederiz. Ee, ekiplerinize de, ekipteki arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. on dört gündür verdiğiniz çabalardan dolayı.
Allah razı olsun.
Ee, teşekkür ederiz yayına bağlandığınız için.
Cümlemizden.
İyi akşamlar
Ne
Teşekkür ederiz. İyi
diliyoruz.
demek? Hayırlı akşamlar.
akşamlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sizler sağ olun.